Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz abi.
Eyvallah, sağ olasın.
Burası nere abi?
Ee, Ferhatpaşa.
Ferhatpaşa Kurban Pazarı.
Ee, Elit e, Kurban Pazarı. elli dokuz numaralı Kars'tan geliyoruz Digor.
Kars malı.
Hep yayla malı. Ee, mallarımız hep orijinal, simental. Her bütçeye uygun mallarımız var.
Ne kadar kurban getirdin?
Ee, yirmi yedi tane getirdim.
yirmi yedi tane.
Aynen.
Siftah ettiniz mi?
Ee, evet, iki tane satış yaptık çok şükür.
Daha yeni geldiniz siz de.
Aynen, dün geldik.
Ha dün geldiniz.
Evet.
Ha, daha yorgunluk var ya.
Evet, çok şükür. Yani mallarımız da yoldan dolayı bayağı yorgun düştü ama çok şükür kendi toparladı.
Maşallah.
Evet.
Yayla malı olduğu için çabuk toparlamış hayvanlar.
Aynen abi, yani hep orijinal.
Kaça sat, e, kaç para diyorsun abi ona?
Buna mı? Buna yüz elli lira diyoruz abi.
yüz elli. Ne kadar gelir kilosu?
Evet. Ee, sekiz yüz sekiz yüz elliye yakın kilosu var.
Kilosu.
Bunu dün sattık yüz otuz liraya.
yüz otuza sattın.
Aynen abi.
Kaç kilo gelir abi?
O da sekiz yüz sekiz yüz elli civarı. sekiz yüz falan rahat var.
Doğru. Tuzla'da çekim yaptım. Aşağı yukarı aynı fiyatlar.
Aynen abi. Sıralarımız hep böyle yedi hisselik. Yani yedi yüz, yedi yüz elli, sekiz yüz, dokuz yüze kadar. En son malımız sekiz yüz elli dokuz yüz kilo. Evet.
Bunlar da ona
Aynen, bunlar da yani sıralama gidiyor işte. yedi yüz, yedi yüz elli, altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz o şekil gidiyor.
altı yüz. Takip eden dostlar. Abiye fiyat sor diyorsunuz.
Aynen.
Abime güzel bir konuşma yapıyoruz işte. Bu ufak hayvanlarımızı da görelim.
Aynen abi, bunlar da yetmişten başlıyor. doksan yüze kadar, en son orada o köşedeki yüz otuz liradan bitiyor. Hepsi orijinal Kars yayla malı.
Bu kaç para demiştin?
yüz otuz lira abi.
yüz otuz.
Aynen. yüz otuz, yüz yirmi beş, yüz yirmi, yetmiş beş fiyatlar değişiyor yani. Her bütçeye uygun şeyimiz var.
Ha, sekize ne kadar hayvan var?
Aynen. En düşüğümüz yetmiş lira.
yetmiş.
yetmiş lira olan bu.
Ha bu.
Aynen. dört hisselik, üç hisselik olur yani.
üç yüz lira.
Evet. Hepsi orijinal kendi malımız. Dışı yani toplama değil.
Seneye de var mı abi hazırlık?
Allah izin verirse bu seneye bağlı yani.
Bu.
Nasıl e, giderse, çünkü maliyetler yükseldi.
Aynen.
Geçen sene kurbanlıklar bir yemi alıyordu yüz yetmiş lira. Şimdi olmuş dört yüz yirmi lira. Saman geçen sene bir liraydı, şimdi iki buçuk lira.
Bütün çadırlarını isyan etti olur.
Aynen abi, yani kurtarmıyor gerçekten.
Kurtarma.
Şimdi biz de istiyoruz. Keşke şu an tanesini yirmi liraya verseydim. yirmi lirada bulduğum değeri şimdi yüz kırk lira, yüz elli lirada bulamıyorum.
Bulamıyorsun. Sattığın malı yenisini alma şansın yok.
Alamam, imkansız yani, imkansız gerçekten. Şimdi bunu satıyorum, adam gidiyorum. Adam bir yıllık düğe, beş aylık düğeye bana yetmiş seksen lira çekiyor. E peki ben bunu nasıl besleyeceğim, nasıl kurbana getireceğim?
Of of. Of.
Yani gerçekten çok zor.
Zor.
Emek isteyen bir iş.
Bunlar kaç para abi?
Bu mu abi? Bu da yetmiş beş lira.
yetmiş beş.
Aynen abi. Bu seksen lira. Bunlar değişiyor yani. Fiyatlarda da pazarlık paylarımız var yani.
Yat. Var. Var. E, kaç kilo gelir?
Abi bu üç yüz elli dört yüz kilo geldi. Bu dört yüz elli beş yüz kiloya yakın yani. Değişiyor.
Değişiyor.
He, en düşüğümüz dört yüz kilodan başlıyor. üç yüz elli dört yüz kilo.
Siyah.
Siyah mı abi? O beş yüz kilo rahat.
Nasıl?
Ona da yüz on lira istiyoruz.
yüz on.
Aynen.
Yer parası ne veriyorsunuz abi?
Abi yer parası e, bu iskelete neredeyse altmış milyara bize mal.
Yok ya.
Nakliyeler otuz beş lira abi.
Of çok para abi ya.
He. Burada da on beş gün bekletiyorsun. Samanı yemi o da sana bir elli bin lira. Yaklaşık yüz elli bin lira bir maliyetin var.
Yemeden içmeden gitti.
Ye, vallahi yemeden içmeden mecbursun yani. Emek vermişsin, bakmak zorundasın. Yani gerçekten Allah herkese yardım etsin.
Yardım etsen abi, zor hayat.
Satıcıya da alıcıya da.
Ayak durmak zor vallahi.
Zor zor abi, zor gerçekten.
Zor. Kaç çadır var abi bu semtte?
Bu semtte doksan yedi çadır var abi.
Geçen sene e, elli tane.
Geçen sene elli taneydi. Aynen. Bu sene bir artış var. Ama e, bu sene çiftliklerde mal kalmamış. Çünkü be, e, dünden beri ben buradayım. Çiftlik sahipleri yani çadırlara dadanmaya, hani malları ucuz kapmaya çalışıyor. Biz hemen alalım. Yani kara borsa yapmaya çalışıyorlar.
Vay.
Aynen bir şey var. O da bakalım artık yarın Allah izin verirse belli olacak.
Çok enteresan.
Evet abi.
Ben, e, Partal Yunus Pazarı'ndaydım. Geçen seneye göre bu sene artış var. Beyaz çadır gelmiş.
Var var. Evet.
Tuzlu da var.
Burada yakın yani bu bu burada üç dört tane çadır var bu Ferhatpaşa bölgesinde üç dört tane kurbanlık yeri var. Yaklaşık üç bin hayvan var.
Maşallah.
Evet.
Oğlum yormayın kendinizi.
Alem. Deli vekil diyor.
Kurban çadırın sarayı değil mi orası?
Aynen abi, orası saray.
Baba selamün aleyküm. Vay abim vay. Eyvallah abim. Hepinize bol şans.
Sağ olun.
Hayırlı satışlar.
Hayır. Allah'a emanet.
Teşekkür ederim canım.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hayırlı satışlar. Takip eden dostlar selam olsun.